Herkese selamlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte sadece AVAX'ın grafiğine bakacağız. AVAX'ın kısa vadeli ve uzun vadeli hedeflerine, yaşanan düşüşün sebeplerine bakacağız ve rakiplerinin durumu ne, onu inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeden grafiğimi sizinle paylaşıyorum. Kendimi de şöyle kenara aldım. Öncelikle AVAX'ın yeni yıla yükselişle başladığını, Aralık ayının sonuna doğru yeni bir dip oluşturduğunu ve yükselen görünüme geçtiğini görüyoruz. Ancak Ocak ayının başında e, piyasa genelindeki düşüşle birlikte, Bitcoin'in düşüşüyle birlikte ve gelen haberlerin etkisiyle düşüşe ayak uydurdu. Son yaşanan düşüşte de iki kez burada kırmızı mumlar görüyoruz. Bu düşüşün sebepleri yine Bitcoin'den kaynaklı. Bildiğiniz gibi Bitcoin piyasada düşüş başlattığında altcoin'lerin kolay kolay ayakta kaldığı olmuyor. Bitcoin'in sert hareketlerinden altcoin'ler de etkilenebiliyor. Yine o şekilde oldu. Bitcoin hakkında çıkan haberler, Bitcoin'in geçtiğimiz gün kırk bir bin dolara kadar gerilemesi, şu anda sanıyorum o seviyelere yakın. Ee, düşüş sebebiyle AVAX da bundan etkilenmiş oldu. Desteklerini bir bir kırdı. Yeni bir yükseliş başlatmaya çalıştı. Burada doksan dolarda tutunmaya çalıştığını, yeni bir harekete geçmeye başladığını görüyoruz. Ancak Bitcoin'in düşüşüyle birlikte yeni bir desteğini daha denemiş oldu. Yine burada birkaç mum hareketi görüyoruz. Hemen hatırlatayım. Grafiğim benim bir saatlik ve yine TradingView üzerinden inceliyorum. Burada tutunmaya çalışıyor ancak Bitcoin'in sert hareketi AVAX'ı etkileyebilir. Düşen görünümünden kurtulması için desteklerinden bir tanesine tutunup yukarı hareketini başlatması gerekiyor. Eğer piyasadaki düşüş, düşüş görünümü sürerse AVAX'ın seksen dolara yakın yetmiş yedi dolar seviyelerinde bir desteği daha var. Buralarda tutunamadığı zaman seksen dolar ve bir tık altı yetmiş yedi dolar seviyelerinde tutunması muhtemel. Ancak şu an düşen görünümü sürüyor ve sürekli düşüşün yaşandığı, Bitcoin'in sert hareketler yaptığı dönemlerde dikkatli olmakta, özellikle yakından takip etmekte fayda görüyorum. Şimdi kısa vadeli görünümümüz buydu. Düşüşlerle birlikte burada hacimin yükseldiğini, hacimli düşüşler yaşandığını da görüyorum. Sizinle AVAX'ın grafiğini hızlıca uzun vadeliye çevirelim. Günlük grafikte inceliyorum. Ben genelde uzun vadeli hedeflerimi ya da e, fiyatı takip edeceksem günlük grafiğimde şu şekilde aslında AVAX yatırımcılarının neredeyse hepsinin takip ettiği bir trend çizgisi vardı. AVAX geçtiğimiz sene başında bir yükseliş başlatmış. Sonra yine yatay dönemde, yatay trendinde hareketine devam etmiş. Hatta on dolar seviyelerinde bir dip bulmuştu. Geçtiğimiz yaz aylarında da yeni bir yükselen trend başlattı. Ekosisteminin büyümesi, yaşadığı yükselişler etkili oldu ve bu trendini uzunca bir süre korudu.
Çoğu trader ve yatırımcı bu trendten fazlaca para kazandı. Şu an e, geçtiğimiz dönemde e, Aralık ayının yine ortalarında bu trendten bir kez altına gerilemiş olduk. Ancak günlük grafikte kapanış yaşanmadı ve trendini koruduğunu söyleyebiliriz. Buradan sonra yine trendin devamında yeni zirveler, rekorlar kırdı. Ve burada yine Aralık ayının ortasında söylemiştim, bir destek seviyesi oluşturdu. Bizim az önce bahsettiğimiz kısa vadeli destek seviyesi de buradaki seviyedir. yetmiş yedi dolara yaklaşık denk geliyor diyebilirim. Ancak bu geçtiğimiz yaz ayında başlayan yükselen trendimiz Bitcoin'in yaşadığı düşüşle son birkaç günlük mum grafiğimizde altına düşmüş gözüküyor. Burada grafiğin altında, trendin altında kalmamız e, fiyatın düşüş hareketini devam ettireceğini söyleyebilirim. AVAX yeniden kendini bu trendin üzerine atmak isteyecektir. Atması da gerekiyor. Yoksa fiyat kendini biraz daha salabilir. Daha riskli fiyat hareketleri gelebilir. Yine eğer yükseliş gelirse AVAX çok fazla geliştirme yapıyor, ekosistemini büyütüyor. Benim de takip ettiğim bir varlık olduğu için yeniden yükselmek isteyecektir. Fırsatını buldukça rakipleriyle birlikte, ilk ondaki, ilk yirmideki kripto paralarla birlikte Bitcoin'e meydan okuyacaktır yükseliş anlamında. Burada da bir yükselen trendin yanı sıra düşen trendin başladığını görebiliriz. Burada rekor seviyelerinden yüz kırk altı yüz elli dolar seviyelerinden başlayan bir trend ve tekrar temasın yüz yirmi beş dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu hareketin devamını sağlaması için de yaklaşık yüz dolara yakın bir seviyede tekrar temas etmesi gerekiyor. Uzun vadeli yükselişin sürmesi için de ben açıkçası önce doksan doların, sonra yüz doların ve burada işaretli olan seviyelerin kademe kademe aşılması gerektiğini düşünüyorum. Uzun vadeli grafiğimizde bu şekilde bahsedebiliriz. Ancak burada yaşanan trendin altına gerileme önemli, takip edilmesi gerekiyor ve düşüş sürerse de yetmiş yedi seksen dolardaki seviyeler alım bölgeleri olabilir. Buraları da takip etmeniz gerekiyor. Hızlıca AVAX'ın piyasa değerindeki durumundan bahsedeyim. AVAX en son baktığımda notlarımı aldım. on ikinci sırada ve yirmi bir milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Hemen rakipleri, benzer ekosisteme sahip rakipleri de D O T ve Terra birkaç kademe üstünde yer alıyor. AVAX'ın yeniden bu rakiplerin üzerine çıkması için doksan doları yeniden denemesi gerekiyor ve yirmi beş milyar dolarlık piyasa değerine sahip olması gerekiyor. Daha ilerilerde yine A D A ve Solana önemli rakipleri, onların piyasa değeri de kırk milyar doların üzerine seyrediyor. AVAX eğer rekor seviyelerini orta vade ya da uzun vadeden bahsediyorum, yeniden denerse, yani fiyatını yaklaşık ikiye katlarsa Cardano ve Solana ile piyasa değeri anlamında rekabet ediyor olabilir. Bütün rakiplerinden ve AVAX'tan bahsetmem gerekirse de Yak, en büyük rakipleri Ethereum. Bildiğiniz üzere bütün projeler, benzer ürünleri sunan herkes e, Ethereum Killer olarak geçiyorlar ve Ethereum'un ikinci sırada yer aldığını, üç yüz seksen milyar dolarlık piyasa değerine sahip olduğunu görebiliyoruz. Örnek vermem gerekirse AVAX'ın gerçekten Ethereum'u katledebilmesi için ulaşması gereken seviye üç yüz seksen milyar dolar ve yaklaşık yirmi katlık bir değer kazancına ulaşması gerekiyor. Rakipleri de benzer şekilde beş kat, on kat gibi eğer fiyatlarını katlayabilirlerse gerçekten Ethereum'la rekabet edebiliyor olabilirler. Şu an e, çoğu Ethereum'a benzer ürünler, Ethereum'dan daha hızlı hizmetler sunabiliyorlar ama Ethereum Bitcoin'in arkasındaki yerini koruyor. Grafiğimiz bu şekildeydi. Rakipler bu şekildeydi. Ben her zaman sizin yorumlarınızı okuyarak videolar çıkarmaya çalışıyorum. Yine yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.